Bize göre 210 tarafı.
İki kişi var orada evin sağında. Ogi gel sağa biraz.
Efendim?
Silahında dürbün var mı? Ben...
Var var.
Tamam, oradakiler canlı mı? Ben vurdum da.
Yerde yatıyor gibi görünüyor ikisi de. Bir kişi, iki kişi var. İkisi de ölü galiba.
Tamam, gel bu eve doğru gidip sen beni koru.
Abi squad'da 7 kişiyiz. Combat Engineer alabiliriz.
Yok kalmamıştı dedi herhalde. Şey Ogi sen koru, ben ilerliyorum. O eve gideceğim.
Tamam.
Sonra oradan da şey ben ilerleyince sen gel. Şey bloke etmeye çalışırız.
<laughs> Patlattılar evet.
İlerle Ogi, ilerle.
Onlar ne uğradığını şaşırdı abi.
Hala koşanlar var orada.
Sizi düşünmüyor artık.
Benim olduğum yere gel Ogi.
İnşaatta bizden birisi de var beyler. Ama vuruldu galiba.
Birini vurdum inşaatta. Ogi buraya gel.
Sisleyip yaklaşalım şuraya ya.
O adam vuruldu.
Tamam.
Bana gel. Buradan inşaata bak, ben ilerleyeceğim sonra. O duvarın hemen solundan çıkabilirler. Oraya dikkat et. Yerleşince söyle.
Geldim.
Tamam. Yaşıyor musun?
Yaşıyorum.
Orası patladı durduğumuz yer, biliyor musun?
İnşaatta adam var. Dikkat edin.
Gördüm. İnşaatın direkt içinde.
Birini vurdum orada. Ben uzaklaştım bayağı.
Ogi buraya gel.
Geldim. Geliyorum.
İlerle şimdi.
Vinç'in arkasında beyler bir tanesi. Dikkat edin. Sarı vincin arkasında.
Sen ilerle, ben koruyorum.
İlerliyorum.
Yerleşince söyle, ben ilerleyeceğim. Direkt inşaata girelim.
İnşaattakini aldım.
Tamam, ben ilerliyorum.
Ben de girdim içeri.
İnşaat temiz gibi görünüyor şimdilik.
Bunların üzerinde engineer olan yok mudur ya? Bunun üzerinden alsak. Ha, kutu gördüm.
Tamam, bloke edelim de önce. Dikkat edin, Deniz güneyde şey vardı yalnız.
İçerideyim abi. Tam fobun içindeyim.
Güneyde
Bizden birisi var Alper abi. Kaldırabilir misin?
kaldırayım. Güneyde düşman vardı en son. Yani bak ateş ediyor. Biri ilgileniyor onunla.
Neydi bakıyorum.
Smoke tarafında.
Gördün mü?
Gördüm.
Vincin arkasında, vincin arkasında. Öldü galiba.
Öldü.
Tamam. Bir tane daha mı var?
Yok öyle var var var.
Efendim?
Var galiba. Bizim ilk öldüğümüz yerde falan.
Arkalarından dolanalım şunların ya.
Fobu bırakmayalım da bloke etmeyi.
Topta 3-4 kişiyiz. 2 kişiyle bloke ediliyor. 2 kişi gider gitsin ya. Hepsi gitmesin.
Ben gidip bomba atacağım smoke'a.
Tek gitme abi, vurulursun. Ogi sen de git.
Nereye? İleriye?
Alper abiyle birlikte.
Tamam.
Bomba atacağım oraya. Atıyorum. Attım.
Sağından dolanın abi, sağından. Ben koruyorum tepeyi. Daha sağ, daha sağ. Orada bir şey yok, ben koruyorum.
İkinci bombayı attım. Kırmızı duman falan var burada.
Adam olabilir burada.
Onlar atmıştır. Onlar atmıştır. Onlar atmıştır.
Birini vurduk. Geri çekiliyorum.
Daha vardır abi. Sanki rally point var orada.
Şimdi soldan geleceğim. Şimdi oradan ateş ettik ya, belli olmasın.
Tepe bende abi, gidebilirsiniz. Tepe bende.
Tamam, sadece yer değiştirip gireceğim. Çünkü az önce oraya ateş ettik. Belli, oradan çıkarsak çok bariz olur.
Sağımızda var.
Evet, o dedim ya ev diye.
Sağa dikkat. Sağa dikkat.
Orada çok kalabalıklar şu an ve arkası.
Çatıya kadar koştum.
Ben şehrin evlerin arasındayım şu an. Şurada bir hamur var. İçinde mermi var mı?
Gördüm. Oo, burada çoklarmış ya.
Gördüm abi, net atışım var.
Arkalarından dolanalım şey.
Onları mı saldıracaksınız?
Abi iki kişi görüyorum.
Yanına biri daha yaklaşıyor. Bizi görmedi.
O eve mi gidiyorsunuz?
Gördü galiba. Bir anda hızlandı.
Görmedi, görmedi. Şey yap. Yere yatıp ilerle. El bombası atalım.
O eve...
Abi bu evin burası dolu ya.
Hayır. O evin orası çok kalabalık.
Ben iki kişi saydım.
3 saydım.
Arkasındaki tepede de adam vardı.
Orada biri yatıyor. Gelmiyor. Solumuzda bir makinalı var.
Birini aldım. Evin arkasında iki kişi vardı. Birini aldım.
Daha fazlalar abi. Ha, burası sektörmüş zaten.
Sağımızdaki tepede keskin nişancı var.
Alper abi burası sektörmüş zaten. Oo.
Bir
Aldım birini de o da beni aldı.
arkasında bir sürü adam koşuyor.
Bana birisi friendly fire yaptı ya. Uzaktan.
Adam mı bize yaptı, biz mi ona yaptık?
Ha, geliyor kaldırmaya şimdi yapan salak.
Gidip bomba atacağım oraya ya.
Biz de öyle yapacaktık da.
Hayır. Yandan ateş ederim.
Red Coast Sim. The friendly fire yapmış. Beni kaldırdı.
Selamünaleyküm.
Hadi canım.
Evet güzel.
Sen ben bölgeye koşuyorum.
Aleykümselam abi.
Alper abi.
Bomba atıyorum. Bomba attım smoke'a. Yoksa
Oo, BTR geliyor, BTR geliyor. Kuzeybatı.
girdim böyle bu smoke'a.
Kuzeybatı'da BTR var.
Öldürüyorum burada.
Vur abi vur. BTR.
Ah, vuruldum. Ve 5 tane ceset saydım.
AT lazım bize abi ya.
Bu 5 ceset var burada. Kaldıracaklar ama.
BTR'yi vurmak için AT lazım.
Abi ben respawn çekiyorum. Çok açıkta öldüm. Cesedime dahi sıkıyorlar.